Hadi görüşürüz aşkım.
Hadi. Allah'a emanet. Hadi görüşürüz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok gerekli, çok yararlı ve çoğu kişinin aklındaki soruları cevaplama amaçlı bir videoyla karşı karşınızdayım. Karşı karşınızdayım aynen. Karşı karşıyayız. Bugün aynı zamanda Karabük'e gidiyorum. Karabük'e giderken şöyle bir videoyu başlatayım dedim. Çünkü buradan doğru Karabük'e doğru giderken böyle motorcularla yarış yaptığım çok oluyor. Ve bu gayet video alınabilecek bir şey. Dedim bu sefer Karabük'e doğru giderken videoyu başlatayım dedim. Hem aynı zamanda Mondial K D yüz yirmi beş F'in kronik sorunlarından bahsedeceğim. Kronik sorunlarını bilirsiniz. Fabrika hatası, fabrika sorunları yani. Bugün bu konulara değineceğiz. Videonun başından hemen gayet... Reis ne yapıyorsun? Oğlum düşeceksin lan. Dikkat et. Videonun başından da söyleyeyim arkadaşlar. Çok yararlı bir video çekiyorum. Bunu bana söylendi. Dediler işte Driftplay ile alakalı kronik sorunlu video var. Mondial K D yüz yirmi beşin kronik sorunu yok mu dediler. Var tabii ki de. Birkaç sorunları var. Bu yüzden videoyu beğenin arkadaşlar. Kanalımıza da abone olup bana destek verebilirsiniz. Bir tane de zil açarsanız anında bildirimlere ulaşırsınız. Şu adamın dibine girmeyeyim ben, şuradan çıkayım. Adamı şey yapmayalım. Oğlum bu ne kalabalık la? Harbi bir kalabalık he.
Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed, my life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? Can I take? Can I be your superhero?
Superhero. Can I be your superhero? Superhero. Superhero. Superhero.
Abi çok iyi gazladım he. Çok iyi geldi. Buraya gelene kadar bayağı bir bastım. Basınca ben böyle tüm enerjimi alıyorum ya. Arkadaşlar K D yüz yirmi beş F'i öneriyoruz, öneriyoruz, alın alın diye öneriyorduk daha doğrusu. İlk zamanlar neredeyse ben K D'yi full önerdim. Bana her sorana abi trafiğe bak ya. Neyse şu yukarıdan çıkarız. Neredeyse herkese önerdim ama biliyorsunuz ki Drift L ile beraber çıkan bu motor Drift L tutulduktan sonra K D'nin üretimi durdu. Üretimi durduğundan bu yana bana soran herkese tavsiye etmedim. Şu an izleyen sizlere de arkadaşlar tavsiye etmiyorum. Neden? Çünkü üretimi durdu. Yani aynı iki tür motor var. Bunu da her videoda neredeyse söylüyorum. Aynı iki tür vid- e, video diyorum. Aynı iki tür motor varken üretimi durdurulmuş motoru almak yani çok akıl mantık işi değil arkadaşlar. Size tavsiyem budur. Almayın derim. Ama görünüşünü seversiniz, onu seversiniz, bunu seversiniz. Saydığım birkaç kronik e, sorundan sonra hala almak istersiniz. Buna kimse bir şey diyemez. İsterse üretimi dursun aga. Kimsenin umurunda olmaz. O zaman alabilirsiniz. Sıkıntı yok. Üretimin durduğunu bilmiyorsanız, kronik sorunlarının neler olduğunu da bilmiyorsanız önce bir araştırın. Ondan sonra almak isterseniz alın. Araştırmaya hiç gerek yok. Ben üşeniyorum diyorsanız Baki Motovlog'un K D yüz yirmi beş F kronik sorunları nedir adlı videosunu, yani bu videoyu izleyerek de tüm her şeyi araştırmış oluyorsunuz arkadaşlar. İşte biz böyle bir kanalız. <laughs> Tamam, çok boş yaptım. Şimdi hemen başlayalım. İlk kronik sorunu herkesin, tüm K D kullananların ve benim de tam üç kere başıma gelen ön far problemi. Bunun sorunu nedir? Arkadaşlar patlıyor. Motoru yıkadığınızda patlıyor. Bu yağmur olabilir, sağanak yağmur olabilir. Böyle bir anda bile motorunuzun farları patlayabilir. Bu büyük bir sorun. Ablacığım gideceksin. Yol senin. Telefonla konuşuyorsun. Yapmayın şöyle şeyler, sinir oluyorum. Yani bu benim başıma tam üç kere geldi arkadaşlar. Yıkarken ilk, ilk yıkamamda hiç işte öne gelmesin, oraya gelmesin, buraya gelmesin şeklinde yıkamamıştım. Direkt badana fıskiyeyi tuttum, yıkamıştım. Birincisine patladı. İkincisinde birazcık daha dikkat ederek yaptım. Üçüncüsünde neredeyse hiç ön tarafa, böyle yani şu deponun hizasından ilerisine hiç su getirmedim ama değişen bir şey olmadı. Yani zaten koltuğun altında, onu da söyleyeceğim birazdan. Koltuğun altında full kablolar böyle açık.
Şu e, ön taraftaki kabloların hepsi açık. Yani en ufak su gelmesinde direkt patlanabilecek bir şey. Patlaması çok normal, yani patlamaması normal olurdu. Bu çok büyük bir kronik sorun. Yani bu benim çok büyük bir derdim. Çok büyük çok büyük deyip duruyor. <laughs> Yüksek fiyatlı bir şey değil. yetmiş lira. Ama yetmiş lira deyip de söküp atamazsınız. Çünkü benim üç kere başıma geldi. yedi kere üç kaç? yirmi bir. iki yüz on lira. iki yüz on lira yani. yetmiş lira deyip az deyip bir şey olmaz ya denilecek bir durum değil bu. Başa bela bir durum. Bu birincisi. İkincisi, bu çok büyük bir kronik sorun değil. Belki kronik sorun diye de geçmeyebilir. Ama hepimizin yani dert edebileceği bir durum. Bu da benzin deposu kapağı. Benzin deposunu açıyorsunuz. Kapağı elinizde kalıyor. Yani belki kronik sorun olarak saymıyor olabilirsiniz. Ama bu da bir benim için. Geç hadi geç. Allah Allah. Başlatmayın oğlum serseriliğinize, beni deli etmeyin. Bir de artist artist bakıyorlar. Tövbe estağfurullah Allah. Sen bana sabır ver mübarek günde. Şuradan sıradaki kronik sorun neydi onu unuttum. Hemen bir bakayım. Listeledim listeledim. Ya çalışıyoruz aga, çalışıyoruz. Far problemini anlatırken hafiften bahsettiğim şey sele altı. Arkadaşlar sele altında biliyorsunuz tüm kablolar orada. Akü, far, yani tüm elektrik sistemi fele altın. Şey fele ne ya? Sele altında arkadaşlar. Sele altına da yani bu sadece yıkama da değil. Tekerleğin üst tarafında olduğu için tekerlek dönüyor. Çamurluğun üzerinden doğru, yani pardon çamurluğun altından doğru, yani nasıl anlatayım? Tekerlek dönüyor. Çamurluğun üstünde de sele altı var. Selenin alt tarafı var. Tekerlekten çıkan çamur direkt sele altına geliyor. Ya da motoru yıkadığınızda selenin alt tarafına, kabloların olduğu yere tüm sular geliyor. Peki bu sular ne oluyor? Belki bu farların patlamasında o bile sebep olabilir. Oraya su geliyor ve farlar patlıyor. Bizim K D yüz yirmi beş F'cilerin bir grubu var. Ben de o grupta dahilim. Oradan bana gelen şikayetler. Ben yaşamadım. Bakın bunu söylüyorum, ben yaşamadım. Benim motorumda yaşamadım. Sinyali yanmıyor. Sinyal farları dörtlü yanmıyor. Uzun kısa yanmıyor. Yine far yine. Arka fren ışığı yanmıyor. Bunlar farklı farklı problemler. Ee, kusura bakma reis. Bunlar farklı farklı problemler. Aynı kişide yaşananlar şeyler değil yani. Bunlar da yine sele altından doğru gelen sulardan dolayı olabilir. Oraya su kaçıyor yani. Sıkıntı bu. Bir diğer en büyük problem de bunun gibi doğru düzgün araba kullanmayanlar. Bu da bir kronik sorun. İnsanın kronik sorunu. Fabrika hatası, fabrika hatası. Fabrika sorununda adamın sorunu var. Bu kronik bir sorun. Yani yol kuralını bilmiyor. Kronik bir sorun bu. Yani illa motora bakmayacağız. İnsanların da kronik sorunu var. Aslında kronik sorun da değil. Haşa, Allah o insana o hatayla yaratmıyor. Ama adam o sorunu sonradan kendisine yüklüyor. Bizler motorumuzdaki kronik sorunları azaltmaya çalışıyoruz. Onun gibi insanlar da kendi kendine kronik sorun ekliyor. İşte.
Son olarak benim yine en büyük sorun dediğim benzin göstergesi. Bu aslında motorda çok doğal bir şey. Bunu çoğunlukla arabada göremeyiz. Çünkü motor biliyorsunuz arabaya yönelik daha hafif bir şey. Yani ne demek istiyorum? Şöyle başlayayım. Benzini tam göstermiyor. İşte e, bayır yukarı çıkarız, benzini fazla gösterir. Bayır aşağı ineriz, benzini az gösterir. Bunun tabi depodaki benzin sensöründen de sıkıntı var. Onun tam olarak nerede olduğunu bilmiyorum. Galiba dipte olduğunu söyleyenler var. Ama dipte olduğu olursa eğer bence yanlış göstereceğini sanmıyorum. Bence dipte değildir. Birazcık daha böyle yanlarda falan galiba. Çünkü bayır aşağı bayır yukarı değiştiğine göre bence e, benzin göstergesi yandadır. Şöyle hop. Yine benim yaşamadığım, dediğim gibi K D'cilerin grubundan bana gelen bir mesajda. Bunu bayağı sordum çünkü. Sorununuz var mı? Kronik sorununuz var mı diye. Kişiye özel olarak sordum. Yine bir sıkıntı. Sinyal. Sinyali her zaman vermemezlik yapıyormuş. Yani örnek veriyorum, sağ sinyal veriyor, yanmıyor. Kapatıp açıyor, o zaman yanıyor. Yani tekliyor. Öyle söyleyeyim. Tekrardan söylüyorum, ben bunu yaşamadım. Aha, dörtlüyü aç. Dörtlüyü aç, sıkıntı yok. Allah. Mısın ya? Bir de Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver ya Rab. Bunlar da işte insanın birkaç kronik sorunları arkadaşlar. Akılda sıkıntı var ama. Dediğim gibi aslında kronik sorun değil. İnsana sonradan eklenen bir sorun bu. Allah çok güzel bir şekilde yaratıyor insanı. Akıl mantık veriyor. Ama işte bunu kullanmak var. Bir de kullanmak var. Evet arkadaşlar, benim araştırmalarımda ve kendi yaşadığım şeyleri birer birer anlattım. Driftleyenin kronik sorunlarından birkaçı aynı şekilde K D'de de var. Far haricinde çok bir kafaya takılacak bir sorun değil. Özellikle benzin göstergesi falan. Farı zaten herkes yaşıyor. Ama işte sinyal falan, diğer saydığım bende olmayan dediklerim haricinde herkes yaşadı bunları. Herkes yaşıyor. Tüm K D kullananlar direkt yaşıyor. Hatta ilk zamanlar birazcık daha cahilliğime gelerek enjeksiyonlu motorlarda vurdurmak çok büyük bir zarar arkadaşlar. Bunu buradan söyleyeyim. Sakınlıkla, sakınlıkla ne ya? Sakın ha, sakın ha motorunuzu vurdurmayın. Ben e, bu kış çok çekmiştim. Motor çalışmıyordu. Vurduruyordum. Sakın bunu yapmayın arkadaşlar. Benim birazcık cahilliğime geldi. Bilmiyordum falan. Birazcık da araştırmadım. Yani bir sıkıntı yaşamadım ama ileriki sıkıntılarıma yol açabilir arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Başka bir kronik sorunu ne ben yaşadım ne de duydum arkadaşlar. Motoru dediğim gibi üretimi durduğu için tavsiye etmiyorum. Onun dışında bu sorunları göz alarak, aynı sorunlar Drift'de de var. Bu sorunları göze alarak üretimi durmuş, bana ne, ben K D'yi seviyorum, o görünüşü, o yeşile hastayım, ben K D'siz duramam, üretimi dursun, gün gelir ucuza satarım ama o yeşilime binerim dersiniz arkadaşlar. Motor sizindir, alabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ben beş bin yedi yüz kırk sekiz kilometredeyim. Şu an dokuz bin kilometrelik kullananlar, hatta on bin kilometrelik kullananlar da var arkadaşlar. Eğer alırsanız K D yüz yirmi beş söyleyin bize. Sizi de K D grubuna alırız. Hepinizi K D'ye bekliyoruz.
Türk milletinin hepsinin Ram- Kurban Bayramı mübarek olsun.
K D yüz yirmi beş F'i yücelteceğiz, büyüteceğiz. Üretimi durmuş olabilir ama biz bu üretime yeniden başlatacağız. Ben bu yüzden varım. Baki Motovlog bu yüzden var. Yarın bir gün K D'yi satarım. Bu yavrumdan kurtulurum. Nasip olur R yirmi beş alırım. Nasip olur C B R altı yüz R R alırım. Allah'ım bir heyecanlandım bunu söylerken. <laughs> O zaman gelir ben yine K D'yi yücelteceğim. Diyeceğim ki benim ilk göz ağrım. Böyle böyle kullandım ben bunu. Hiçbir sorun yaşamadım diyeceğim. <laughs> Siz de arkadaşlar inşallah böyle olur. Kazasız belasız yeni motor alanlara, K D alanlara, başka motor alanlara kazasız belasız kullanmak nasip etsin inşallah. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım size bilgilendirici bir video olmuştur. Başka bilgilendirici videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Başka sorularınız varsa yorumlara yazın. Hepsini bir bir okuyorum ve çekiyorum. Sizlere yanıt veriyorum. Eğer yanıt veremeyecek durumdaysam, çok yorum geliyorsa da bunun gibi videolarını çekiyorum arkadaşlar. Bizim de zaten bir Instagram sayfamız var. Buradan bana yazarak daha detaylı bir şekilde bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Ama bir de şu var, bir de şu var arkadaşlar. Eğer ben bir konu üzerinde video çektiysem onu gelip bana sorarsanız bunun cevabını vermem arkadaşlar. Yani bunu çok yapıyorsunuz, bana soruyorsunuz. E, örnek veriyorum, diyorsunuz ki K D'nin üretimi durdu mu? Abi ya yapmayın yani. Şu an kartlarda geldi. Yani başlığında kocaman K D yüz yirmi beş F üretimi durduruldu mu? Aynen sizin sorduğunuz şekilde bir video yapıyorum. Ama siz bana soruyorsunuz. Benim moralim bozuluyor. <coughs> Arkadaşlar konuşmaktan boğazım ağrıdı. Rüzgardan dolayı sesim çok iyi net bir şekilde gelsin diye bağırıyorum. Emek arkadaşlar, emek. <laughs> Emeklerimizin zayi, e, zayi olmayacağı, öyle miydi la? O kelime öyle miydi? Zayi olmayacağını mı? Öyle bir kelime vardı galiba. Bilmiyorum, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Yolunuz bahtınız açık olsun. Sizleri seviyorum. Hepiniz benim için değerlisiniz. Yorumlarınız bir bir değerli. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Şu an çok mutluyum yani. Video çekerken ve motora binerken kendimi çok keyifli ve mutlu hissediyorum. Şimdi de güzel bir halı saha maçımız olacak. Bu enerjikle ben güzel bir golle atarım Baki Motovlog izleyicileri. Instagram'da bu aralar çok aktifiz. Görüşmek üzere. Bye bye.
Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 oh.